Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı biber dolması yaptım. Fırında pişirdim. İnanılmaz lezzetli ve güzel oluyor fırında. Daha önce yapmadıysanız mutlaka deneyin derim. Hemen tarifime geçiyorum. Biber dolmasında 1 su bardağı zeytinyağı kullanacağım. Yarısını iç harcında kullandım. Yarısını da pişirirken kullanacağım. Tavaya zeytinyağını aldım. 2 tane büyük boy soğanı yemeklik doğradım. Soğan bol olsun. Yani ne kadar soğan çok olursa o kadar lezzetli oluyor. Bir tabak doğradım. 3-4 işte sarımsak, onlar da büyüktü. Soğan ve sarımsak bu yemeğe çok güzel bir lezzet veriyor. Soğanı ekledikten sonra 2-3 dakika kavuralım. Bütün malzemeleri aslında yarı pişmiş yapacağım. Biraz da dolmanın içerisinde pişecek zaten. Sarımsakları rendeliyorum. İster rendeleyin, isterseniz doğrayabilirsiniz, ezebilirsiniz. Sarımsakları da rendeledikten sonra hepsini sırayla ekleyeceğim malzemelerin ve kısa bir süre pişireceğim. Salça ekliyorum. 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı da domates salçası ekledim. Salçayı da 1 dakika kadar kavuruyorum. 2 tane domatesin kabuklarını soydum ve küçük küçük doğradım. 2-3 tane kullanabilirsiniz mevsimine göre. İsterseniz konservede kullanabilirsiniz. Domatesleri ekledikten sonra 2 su bardağı pirinç kullanacağım. Pirinci iyice yıkadım ve suyunu süzdükten sonra bunu da ekliyorum. Bir karıştırıyorum. Baharatlarını ekleyeceğiz artık. 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. 1 çay kaşığı kuru nane, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı da kekik ekledim ve yarım su bardağı su ekliyorum. Hepsini bir karıştırıyorum. Suyunu çekinceye kadar pişireceğiz. Zaten çok kısa sürede hemen suyunu çekiyor. 1-2 dakika kavurduğunuz zaman hemen çekiyor zaten. Soğumaya alacağım ve ben bu arada biberleri temizleyeceğim.
Hemen burada son bir eklemem gereken malzeme var aslında. Bu şart değil. Nar ekşisi kullanıyorum ben. Genelde ben sarma ve dolmalarıma hakiki nar ekşisi kullanıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu ekledim. Tabii ki hani kullanmak istemezseniz kullanmayabilirsiniz. Limon sıkabilirsiniz. Hafif ekşi güzel oluyor. Bir tutam da doğradığım maydanozları ekliyorum ve karıştırıp ocağın altını kapatıyorum. Pişme işlemi tamamlandı. Artık iç harcı dinlenmeye alacağım. Ara ara karıştıracağım. Gördüğünüz gibi dolmalık biberleri temizleyeceğim. Hiç bıçak kullanmanıza gerek yok. Baş parmağınızla böyle aşağı doğru ittirin. Zaten çıkıyor. Çekirdeklerini de çırptım. Hemen videomu buraya kadar izlediyseniz küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum ve beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Hemen bu hatırlatmadan sonra tekrardan dönelim. Benim dolma biberlerim 700-800 gramdı. Aslında 1 kilo olsaydı tam gelecekti. Biraz iç harcım arttı. Elimde bu kadar dolma biberi vardı. Domates doğradım kapak yapmak için. Biberleri de yıkadım. Şimdi dolduracağız artık. Tam ağzına kadar doldurmuyorum. Çünkü biraz da piştiği zaman şişeceği için çok fazla içerisine taşmasını istemiyorum. Bir parmak kadar üzerine pay bıraktım. İyice yerleştiriyorum. Doğradığım domatesten de üzerine ekliyorum. Çıkmaması için pişerken. İyice sıkılaştırın. Ve böyle dolduralım. Ben fırında yaptığım biber dolmasını tenceredekinden daha çok beğeniyorum arkadaşlar. Hani mutlaka deneyin. Gerçekten tadı tenceredekinden çok daha farklı oluyor. Çok daha lezzetli oluyor. Böyle hazırlıyorum. Şimdi doldurdum. Gördüğünüz gibi biraz iç malzemem arttı. Bunu da isterseniz başka bir şey doldurabilirsiniz. İsterseniz derin dondurucuya kaldırabilirsiniz iç harcınız artarsa. Hemen bir tatlı kaşığı domates salçasını bir kaseye alıyorum. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Ayırdığım yarım su bardağı zeytinyağını ekliyorum. Ve bir su bardağı su ekliyorum. Suyun sıcak olursa daha iyi olur. Salçayı daha kolay eritebilirsiniz. Bu malzemeyi iyice bir karıştıralım. Ve biberlerin üzerine döküyorum.
Üzerine döktükten sonra bir pişirme kağıdını suyun altına tuttum ve daha kolay şekil alabilmesi için sonra suyunu sıktım. Şimdi bunu da tepsinin üzerine kapatıyorum. Fırınımı da 200 derecede önceden açtım. Önceden açtığım fırına gönderiyorum. 45-50 dakika böyle üzeri kapalı bir şekilde pişirdim. Bakın üzeri kapalı pişti. Şimdi bu pişirme kağıdını alıyorum. Biraz da üzerinin kızarmasını sağlayacağız. Yavaş yavaş zaten kızarmaya başladı. 15-20 dakikada böyle, yani üzerinin kızarma oranına göre çıkartabilirsiniz. Yaklaşık 1 saatte pişti benim fırınımda. Ve biber dolması pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu ve çok lezzetliydi. Hem görüntüsü hem de tadı inanılmaz lezzetli oluyor. Hemen şimdi sizlere göstereceğim içinde. Lokum gibi pişmişti. Servis yaparken o salçalı yağlı suyunu da alıp üzerine ekleyebilirsiniz. O da hem çok lezzetli hem de güzel görünüyor. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımda beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.